Merhaba arkadaşlar. Önemli T V, Önemli YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Arkadaşlar sizi muhteşem bir yere getirdim. Burası Didim Akbük Saplıada. Saplıada'nın özelliği nedir? Size anlatayım arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman mesela e, yüzme bilmiyorum veya torunlarım var, çocuklarım var, boğulma tehlikesi dediğiniz yerlere. Bakın arkadaşlar, burada adaya en büyük özelliği yürüyerek gidiliyor. En güzel tarafı yürüyerek adaya gidilip orada e, hoşça vakit geçirebilirsiniz. İsteyen çocuklarıyla denize girer. E, dizi aşmamak şartıyla arkadaşlar. E, şimdi şu tarafı dizi asla geçmiyor. Bakın yürüyerek gidiyorlar. Şimdi biz oraya e, bakın Serpil Hanım da gidiyor. Gerçi bugün su birazcık fazla yük-, yükselmiş. Ben orada hem balık tutacağım hem de sizlere adayı tanıtacağım. Bu arada da şöyle çevreyi de göstereyim. Burada özellikle karavancılar burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizler de buradayız. Şöyle yazlıkçıların evleri burada. Arabamızı buraya park ettik. Bakın karavancılar muhteşem. Denizde sıfır. Görüyorsunuz. Buradan şöyle adaya yürüyerek gideceğiz arkadaşlar. Suyun içine girdik. Arabanızı park ediyorsunuz. Burada e, yiyeceğinizi, içeceğinizi arkadaşlar al, al, alıp gelirseniz gün boyu çok güzel bir vakit geçirirsiniz. Eğer yüzme bilmiyorum diyorsanız arkadaşlar burası, bakın size tekrar göstereyim. Şöyle dizimde su. Şu tarafı derin arkadaşlar. Eğer e, yüzme bilmek iste-, bilenler, e, derin yerde yüzmek iste-, isteyen varsa orada da yüzebilir. Bakın arkadaşlar, burayı özellikle tavsiye ediyorum gençler. Eğer e, Didim'e tatile geldiyseniz e, not alın, Saplı Adayı ziyaret etmeden gitmeyin derim. Özellikle gençler burada bol bol resim çektirirsiniz. Eğer e, balık hevesiniz varsa bir tane olta alıp gelip burada güzel balık yakalayıp akşamleyin afiyetle yersiniz. Arkadaşlar şimdi adayı da size gezdireceğim. Bu, bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Küçük bir aileydik. Hızla büyüyoruz. Şimdi suyun içindeyiz. Ee, karadan uzaklaşmaya başladık arkadaşlar. Şöyle adaya doğru gidiyoruz. Burası gün boyu yerli yabancı turistlerin akın akın geldiği meşhur Saplıada arkadaşlar.
Yurdanur abla, yüzmeyi bilmiyorum dedin ya sen. Bak burası tam senin için. Torunlar için, çocuklar için, gençler için.
Önemli değil.
Bakın arkadaşlar, karadan ne kadar uzaklaştık. Burada yazlıkçıların evleri karşıda. Karadan bayağı bir uzaklaştık. Ve hala görüyorsunuz deniz dize kadar şöyle devam ediyoruz. Bayağı bir uzun bir yol yürüyoruz arkadaşlar. Düşünün, adaya yürüyerek gidiyoruz. Bugün hava parçalı bulutlu ama çok sıcak arkadaşlar. Deniz suyu sıcak, güzel. Bakın su tertemiz, mis gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Derin değil. Suyun rengi. Şurası Akbük'ün merkezi arkadaşlar. Çarşı merkezi. Burası da ada, Saplı Ada olarak geçiyor. Yaklaşık bir, bir saat <clears throat> içeride gezebilirsiniz. Adanın içinde. Hoşça vakit geçirebilirsiniz. Benim tavsiyem, gelirken yol üzerinde fırınlar var. İçecek bir şeyler alabilirsiniz. Denize girebilirsiniz. Güneşlenebilirsiniz. Adanın içinde gezebilirsiniz. Bakın ada ne kadar uzaklaştık. Görüyorsunuz. Serpil Hanım geliyor. Biz burayı çok seviyoruz arkadaşlar. Bakın, kesinlikle tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi. Buraya eğer Bodrum'a, Kuşadası'na, Didim'e, bu taraflara, bu bölgeye tatil için gelirseniz arkadaşlar, zaten hafta sonları özellikle yakın illerden Manisa'ya kadar, İzmir, Manisa, Aydın, bu taraflardan hafta sonu bayağı gelen var arkadaşlar. Kimi çadır kuruyor, kimi e, karavanı varsa karavanla geliyor, kimi de çadır kuruyor. Hafta sonunu buradan değerlendirip gidiyor. Bakın şurası arkadaşlar, özellikle burayı tavsiye ederim. Burası çocuklu ailelere, yüzme bilmeyenler için inanın bulunmaz bir yer. En fazla dizüstü kadar burası. Boğulma tehlikesi sıfır.
Sizler de şurada gönül rahatlığıyla çocuklarınızı izleyebilirsiniz. Şimdi bu tarafı da bakın arkadaşlar. Bu tarafı da birazcık artık burada derin. Derin olmaya burası başlıyor. Şöyle muhteşem bir rengi deniz suyu. Nasıl diyeyim size arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ben adaya evet var, vardım arkadaşlar. Yetiş şimdi tam adadayım şu an. Adanın içine ayak bastım. Bakın denizin rengi. Dediğim gibi şu an adadayız. Burayı gezebilirsiniz. Adanın içinde denize girebilirsiniz. Balık tutabilirsiniz arkadaşlar. Aslında memleketimizde ne kadar güzel yerler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha önceki videolarımda dediğim gibi arkadaşlar, benim tavsiye ettiğim yerlere özellikle ayakkabı olarak rahat ayakkabı giyin ve bol bol gezip etrafı keşfedin. Kesinlikle pişman olmazsınız. Adanın içinde ve zeytin ağacı arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın yürüyerek gelenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Serpil Hanım da adaya ayak bastı. Şimdi biz de gelirken yiyeceğimizi içeceğimizi aldık. Tabii ben olmazsa olmaz arabanın arkasında olta malzemem hepsi hazır. Balığımızı tutacağız. Akşam da taze taze afiyetle yiyeceğiz. Burayı özellikle sizlere anlatmak istiyordum arkadaşlar. Burası denizle doğanın, tabiatın iç içe olduğu bir yer. Denize girebiliyorsunuz. Adanın içinde gezebiliyorsunuz. Arkadaşlar burası ücretsiz. bir lira masrafınız yok. Sadece yiyeceğinizi içeceğinizi alıp geliyorsunuz buraya. Bakın muhteşem bir deniz. Şöyle size denizi de bakın arkadaşlar.
Muhteşem bir ortam. Bu adayı gezmek bir saatinizi alır arkadaşlar ama gerçekten çok zevk alacaksınız. Çok güzel bir ortamı var. Şöyle yeşilliklerin içinde, adanın içindeyim şu an. Çevreyi sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Ben burayı on beş yirmi defa geldiğim için arkadaşlar çok seviyorum. Ee, yani aradığım her şeyi ben burada bul-, bulabiliyorum. Balıksa balık, denizse deniz, manzaraysa manzara. Yani daha ne olabilir? Şöyle diyeyim size, ben geldiğimde mesela şunlar yoktu arkadaşlar. Hızla gelişiyor. Şimdi burası biraz daha derin. Şimdi ben bu tarafta zaten balık tutuyorum arkadaşlar. Biraz sonra balığımızı tutmaya başlayacağım. Ama bakın adadan hala akın akın insanlar geliyorlar yürüyüş için. Buranın özelliği o. Evet, Serpil Hanım yerini aldı. Serpil Hanım'a da evet arkadaşlar şöyle bakın. Şurada bakın tor-, biraz önce anlattığım gibi torununu almış arkadaşlar. Buraya gelmiş. Bakın torununun ayağının nerede olduğunu su görüyorsunuz. İnsanlar burada çok zevk alıyor yürüyerek gelmekten adaya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız, destek verirseniz seviniriz. Videolarımız devam edecek. Şu görüntüyü sizle paylaşmak istedim, özellikle burayı. Çok sevdiğim yerlerden bir tanesi olduğu için. Her yaşta insanın burayı bakın yürüye-, yürüyerek geldiği bir yer. Şu ağaçların oralar arkadaşlar yazın kesinlikle yer bulamazsınız. Şuralar bu haftadan itibaren yoğun bir turist mevsimi turun açılır. Okullarda kapanmasını bekliyorlardı. Şimdi seçim, okul derken bundan sonra oralar dolar arkadaşlar. Hızla gelişen bir yer. Bakın hala adaya yürüyerek gelen insanlar. Suyun nerede olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ikiye ayrılmış arkadaşlar. Şimdi bu sol tarafımız, yani bu tarafımız suyu o kadar sıcak, o kadar güzel ve dize kadar olduğu için öz-, özellikle çocukların gönül rahatlığıyla girebileceği bir yer.
Sağ tarafta biraz daha derin olduğu için yüzme bilenler de oraya giriyor. Ama bakın gelen çocukları görüyor musunuz? Yaklaşık üç dört kilometre bakın su neresine kadar görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, buradan videoma son verirken herkese kucak dolusu tekrar selam ve sevgilerimi yolluyorum. Eğer yolunuz düşerse burası Didim Akbük Saplıada. Herkese kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.